Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir elmalı rulo kek tarifiyle sizlerle birlikteyim. Bu tarifi bu hafta ikinci kere yapıyorum. YouTube kanalım içinde çok detaylı çekeceğim inşallah. Hemen elmaları rendeleyerek başlıyorum. 6 adet elmayı rendenin kalın tarafıyla rendeleyelim. Elmaları rendeledikten sonra üzerine 1 su bardağı şeker, 1 tatlı kaşığı dolusu da tarçın ekliyorum. Şimdi bunu ocakta pişireceğiz karıştırdıktan sonra elmalar yumuşayana kadar pişiriyoruz, ardından soğumaya bırakıyoruz. Arkadaşlar elmalı karışımı pişirdikten sonra soğumaya bıraktım. Bu sırada ben kek hazırlayacağım. 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker. Şimdi mikserin yüksek devrinde 4-5 dakika çırpalım. Yumurta ve şekeri köpük kıvamına gelinceye kadar 4-5 dakika çırptım. 1 çay bardağı süt ekliyorum. Mikserle 1-2 saniye karıştıralım. Burada kasenin içerisinde 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı da un var. Bardak ölçüsü 200 milim. Hepsini eledim. Bunları da mikserin düşük devrinde karıştıralım. Elmaları pişirdim, keki çırptım. Artık birleştirme kısmı. Bir fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıt koyuyoruz. Koymamız gerekiyor çünkü elmalar en altta oluyor. Şimdi elmaları eşit bir şekilde tepsiye yayalım. Elmaların aralarına hiç boşluk kalmayacak şekilde yaydım. Hazırlamış olduğum keki de döküyorum. Bir kaşık ya da spatula ile mümkün olduğunca eşit bir şekilde kek karışımını yayalım. Fırını da bu aşamada 175 derecede ısıtabiliriz. Fansız ayarda pişireceğim, alt üst ayarda. Tamamen fırın 175 dereceye geldiğinde keki fırına gönderebiliriz. Elmalı kekimizi şimdi fırına göndereceğim. Fırından çıktıktan sonra da sıcak sıcak rulo yapıp daha sonra dilimleyeceğiz. Arkadaşlar keki fırından çıkardım. Şu an çok sıcak. Hiç bekletmeden üzerine bir tane yağlı kağıt koyalım.
Şimdi bu tahtanın üzerine ters çevireceğim. Ters çevirdikten sonra da alttaki kağıdı alıyorum. Hala üzerinden dumanlar çıkıyor ama hiç bekletmeden sıkı bir şekilde kekimizi saralım. Böyle içe doğru sıkı sıkı. Gayet rahat bir şekilde hemen kekimizi sardım. Biraz da sıcak tabii, biraz elimde yanıyor. Şimdi bu şekilde soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da üzerine pudra şekeri serpip dilimleyeceğiz. Bu tarif tek kelimeyle muhteşem oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kek soğuduktan sonra üzerine tamamen pudra şekeriyle kaplayabilirsiniz. Yumuşacık bir kek içerisinde elma ile birlikte özellikle bu kış aylarına çok yakışacak bir tarif. Üzerinde pudra şekerini kapladıktan sonra istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Evdeki malzemelerle hazırlayabileceğiniz çok güzel bir tarif. Özellikle misafir sofralarında hem lezzetli hem de görsel olarak güzel tarifler arıyoruz. Bu tarif de onlardan biri. Keki çok rahat bir şekilde dilimledim. Sizlere de hemen bir tanesini yakından göstereyim. Çok güzel bir şekilde sarıldı ve yumuşacık. Umarım sizler de yaptığınız zaman benim kadar bu keki seversiniz. Bu sıra en çok sevdiğim tariflerden biri. İkinci kere yaptım aynı hafta içerisinde. Yumuşacık keki arasına elmaları ve çok rahat bir şekilde sardım. Üzerinde pudra şekeriyle süsledik.
Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Zaten içi gözüküyor ama adettendir, yine yakından sizlere göstereyim. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.